Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz gibi bir kendi kendimize bir kağıttan tablet, telefon yapacağız. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk önce kılıfını çizelim. Kılıfını çizeyim mi? Kılıfını. Bir dakika. Kalemimi alayım da. Arkadaşlar ne olur bekleyin. Ne olursunuz. Ne olursunuz? Yere düşmüş kalemim. Bir resim çizerken yerden buldum. Evet, kılıfı çizecektik. Arkasına kılıfı çizmeyeceğiz. Direkt arkadaşlar bu arada pardon, iPhone yapacağız. İlk önce kamerasını çizelim. Şöyle bir kare çizelim. Siz de izlerken yapabilirsiniz. Aa, bu iPad olabilir. Çünkü telefonun boyları genelde böyle olmaz bence. Öyle daha mantıklı olur. iPad olacak bu. Çiziyoruz. Böyle bir şeyler çiziyoruz. Kameraya. Arkadaşlar az önce istiyorum. Ben duydum. Vallahi duydum. Şöyle şöyle noktalar çizdim. Kamera gibi. Kamerası böyle oldu arkadaşlar. Şimdi elmasını çizeceğiz. Elma. Ben elmayı çok iyi çizebiliyorum vallahi. Çok iyi. Çok iyi. Birazcık büyük oldu, lütfen dalga geçmeyin. Arkadaşlar aşırı iyi oldu. Bakın. Elma ters gözüküyor arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın.
Birazcık sanki kötü. Kamerada biraz kötü gözüküyor. Aslında ben güzel çizdim. Neyse ekranına geçelim. Evet, kağıdımızı çeviriyoruz bunun için. Arkayı boyayacağız birazdan. Her yeri boyayacağız. Evet. Oyunları, uygulamaları çizeceğiz şimdi. Mesela ne çizebiliriz? Toka Boka. Toka Boka'yı çiziyoruz. Toka Boka çizeceğim. Birazcık kötü olabilir. Dünya. Buraya da Toka Boka yazalım. Yanlış yazdım. To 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 to. Boca. Boca. Toka boka, toka boca, toca boca. Bir dakika. Şöyle. En sonunda boyayacağız. YouTube, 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 YouTube unuttuk. Arkadaşlar üçgenimi yanlış çizdim bu arada. Bu arada aynısını gösteriyorum. Aa, doğru çizmişim. Neyse. YouTube yazalım.
Yazma şey çok güzel oldu. Başka uygulama bulamadım. Ama sen bir şey demeyin. Bu kadar uygulama oldu. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Evet, ilk önce arkasını çizdiğimiz için arkasını boyuyoruz. Arkasında boyayacak bir şey yok. Hemen öne geçelim. Bu uygulamaları boyayacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar. Boyuyoruz şu an. Ay. Lazım. Şu an. Şu boynu. Şu yuvarlakta. Neyse. Geliş. Pardon. Bildirim geldi de. Oh. Evet, YouTube'a geçiyoruz şimdi. Sadece bu kareyi boyayacağız.
Evet arkadaşlar, telefonumuz bu şekilde oldu. iPad'imiz bu şekilde oldu. Beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Tekrardan hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bildirimleri de açmayı unutmayın.